Ülkemizdeki en büyük sorun nedir?
Geçim sıkıntısı.
Geçim.
İşsizlik, pahalılık.
İşte mülteci sorunu var, ekonomik sıkıntı var.
Suriyeliler işte Afganistan'dan göçmenleri.
En büyük sorun işsizlik.
Çok sıkıntı var, hangisini anlatayım?
Mesela?
Orman yangınları, sel felaketler.
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
Ülkemizdeki en büyük sorun nedir?
Ne için?
Ya ülkemizdeki en büyük sorun var mı? Sorun.
Pahalılık ne olacak? Büyük sorun pahalılık. Başka ne olabilir ki?
Başka bir şey yok diyorsun.
Yok.
Ülkemizdeki en büyük sorun nedir diye soruyorum.
Geçim sıkıntısı.
Geçim sıkıntısı. Neden oluyor bu geçim sıkıntısı? Nelerin düzeltilmesi lazım?
Bunlar başımıza büyükler bilir. Biz, ben bilme şansım yok. Onlar bilir.
Merhaba.
Sizce ülkemizdeki en büyük sorun nedir?
İşsizlik, pahalılık. Başka bir şey yok.
Buyurun.
Ülkemizdeki en büyük sorun sizce nedir?
Ya ülkemizde çok sorun var da.
Ne mesela?
<laughs> İyi. İşte mülteci sorunu var, ekonomik sıkıntı var. Eğitimde sıkıntı var. Yani neyini sayasınız? Çok yani.
Pekala, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Ülkemizde en büyük sorun mu? Ee, göçmenler yani şu e, Suriyeliler işte Afganistan'dan göçmenleri. Onlar da bizleri bayağı bir şey etti. Şu anda işsizlik durumu da biraz şey. Ben serbest çalışan bir insanım. Ee, tesisatçılık yapıyordum. E ben de zaten rahatsızım, şey oldum, şeker hastası, kalp hastası olduğum için. Şimdi eski gibi o şeylere şey demiyorum. Eski ortamda yok. İşte günlük yaşayan bir insanım. Günlük geçinen kendi vatanımda. Bu vatana askerlik yaptım, o kadar şeyler yaptım. E, hizmetçi ettim. Ama işte nasıl yaşıyorsam öyle gidiyorum. Üç çocuk babasıyım, eşimden ayrıyım, yalnız başına yaşayan bir insanım. İşte e, kiracı bir insanım. Günlük yaşayan, günlük çalışan, günlük şeyden gibi.
Allah yardımcınız olsun. Nerede çalışıyorsunuz? Nerede tesisat yapıyorsunuz?
E, ben e, Çengelköy'de şey dedim. Yani öyle komple tesisat değildi. Arıza üzerine.
Arıza. Tamam, seslenelim.
Arıza.
Çengelköy'deki vatandaşlarımız izlerse eğer. Adın ne abi?
Süleyman Nalbaş.
Bir telefon numaranı ver de ee, varmak isteyenler, tesisatı bozulanlar olur.
E, sıfır beş otuz iki iki yüz on altı kırk yedi yetmiş beş.
Evet. Evet. kırk yedi yetmiş beş. Evet.
Ama her, e, büyük işlere gidemiyorum. Sadece arıza, tamirat.
Pekala. Destek olmak isteyen vatandaşlarımız da bu numarayı arayabilirsiniz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Devam edelim.
Buyur.
Ülkemizdeki en büyük sorun nedir diye soruyorum.
Yabancı sorunu. Yabancılar sorunu.
Yabancılar sorunu.
Evet.
Gitmeleri mi gerekiyor?
Ya gitmeleri, ben oturduğum semtte bütün hepsinde ya Afrikalısı ya Suriyelisi var. Bizim apartmanda bir normal insan kalmadı ki. Kalmadı yani.
Peki nasıl bir çözüm bulunabilir? Göndermek mi lazım bunları?
Ya hepsinde olmasa bile belli bir kısmı. Adam Afgan'da elini kolunu sallayarak gelmiyor mu? Geliyor. E bunun işte ben
Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri sınırları tutmuş durumda.
Allah'a şükür. Allah'a şükür. E bir de normalinin için. Bunun P K K'lısı içeri girebilir. Şu da içeri girebilir yani. Bu nedenle diyorum ben.
Pekala, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Buyurun, dinliyoruz.
Ülkemizdeki en büyük sorun sizce nedir?
Nedir? İşsizlik diyelim ya, ne diyeyim bilmiyorum. Her şey ya, ne diyebilirim ki? Şimdi sıkıntı ya, ne diyebilirim ki? Her şey bak, hayat mücadele görüyorsunuz bak. Pandemiden dolayı sıkıntı. Zor hayat zor, Allah herkese yardım etsin. Çok zor.
Çok teşekkür ederim.
Çalışmalar, sağ olun.
Ülkemizdeki en büyük sorun sizce nedir?
En büyük sorun işsizlik. Geçim derdi.
İş beğenmemezlik var mı sizce?
Hayır canım, iş olsun da beğenmemezlik ne demek ya? Yalan o. İş, iş bulsunlar iş. Millete iş bulsunlar. İş yeri açsınlar. Öyle oraya buraya inşaat yapmakla, şunu bunu yapmakla olmuyor. Fabrika yapsınlar.
Pekala. Pekala. Çok sağ olun. Hayırlı günleriniz olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ülkemizdeki en büyük sıkıntıyı soruyoruz.
Çok sıkıntı var, hangisini anlatayım?
Mesela
Orman yangınları, sel felaketler. Doğa, doğa zaten kalmadı. Doğa denilen bir olay kalmadı. Doğanın dengesini bozduk. Bak Karadeniz'de bir dünya sel yangını var. yedi, yedi bölgede yangın var. Yani dünyanın artık bu karbon salınımına bir son vermesi lazım yani.
ülkemizdeki en büyük sorunu soruyoruz amcacığım.
Ülkenin durumu, ülkenin durumu çok iyidir. Allah bundan fenasını vermesin bize.
Herhangi bir sorun yok mu?
Var tabi ufak tefek. Sorumsuz yere iş olmaz. Yazı Hasan Kandemir.
Pekala, çok teşekkürler. Sevgili izleyenler, cevaplar bu şekildeydi. Halkın gerçek sesi olmaya devam ediyoruz. Halkın yandaşı olmaya, objektif olmaya her zaman biz varız. Sizler de bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Abone olalım, beğenelim, yorum yapalım. Kanalımıza da katıl butonuna tıklayıp bizi destekleyebilirsiniz. Sizin sunmuş olduğunuz imkanlarla sokaktaki çekimlerimiz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.